Hazreti Yunus'un peygamberliği, Vehb'in anlattığına göre Allah Teala Yunus aleyhisselamı İsrailoğullarına peygamber olarak gönderdiği vakit kendisine şu talimatı vermişti: Git onları imana davet eyle. Yunus aleyhisselam da Allah Teala'dan aldığı bu emir gereğince gitti, kavmini imana davet etti. Fakat onlar inkar edip kabul etmediler. Bunun üzerine Yunus aleyhisselam onlara 3 günden sonra size azap gelecek dedi. Ve Allah Teala'dan izin almadan aralarından çıkıp gitti. Ertesi gün yakıcı bir bulut üzerlerini kuşatınca azabın geleceğini anlayıp tevbe etmek istediler. Bu maksadla Yunus aleyhisselamı aradıysalar da bulamadılar. İçlerinden birisi, ben Yunus'un dediğini biliyorum. O, La ilahe illallah Yunus Resulullah diyordu. Biz de onu der ve Allah'a yalvarırız. Allah Teala da bizden azabı kaldırır. Zaten vaat edilen azap yalnız Yunus aleyhisselamın kavminden kaldırılmıştır. Çünkü bunlar çok düzenli bir şekilde dağa çıkarak Allah'a yalvardılar. Şöyle ki, kuzuları koyunlardan, buzağları ineklerden, tayları kısraklardan ayırarak ayrı ayrı dağa saldılar. Bunlar birbirlerinden ayrı olarak meleşir, bağırışır ve kişneşirlerdi. Memedeki çocukları da annelerinden, kadınları erkeklerden, gençleri ihtiyarlardan ayırarak ayrı ayrı ağlaşıp sızlaşarak, feryat üfigan ederek dağlara çıkıp La ilahe illallah Yunus Resulullah diye Allah'a yalvarıp yakardılar. Allah Teala da onların dileklerini kabul ederek azabı onlardan kaldırdı. O gün Aşure günüydi. Yunus aleyhisselam saklı bulunduğu yerden onlara azabın gelmediğini görünce oradan uzaklaştı ve bir deniz kenarına geldi. Gemiye binerek yol aldı. Nakledildiğine göre Yunus aleyhisselam karısı ve iki oğluyla birlikte yola çıkmıştı. Yolda oğlunun birini kurtlar parçaladı, karısı kayboldu, diğer oğlu da denize düşerek boğuldu. Yunus aleyhisselam bundan son derece üzüldü ve ağladı. Allah Teala, "Ey Yunus, karından ve çocuklarından çok şikayet etmiştin. Ben de onları aldım. Şayet bunları istiyorsan tekrar kavmine dön, ben de onları sana iade edeyim," buyurdu. Kavminin arasından çıkıp giden Yunus bir gemiye binmişti. O zamanki gemicilerin adetine göre köleleri gemiye almazlardı. Bunun için Yunus aleyhisselama da köle olup olmadığını sordular. Bir yerde gemi durdu, hareket edemedi. Bunun üzerine gemiciler, "İçinizde kaçak bir köle var," dediler. Fakat bu sözü kimse dinlemedi. Nihayet Kur'a'ya başvurdular. Çekilen 3 Kur'an'ın üçü de Yunus aleyhisselama çıktı. Büyük bir balığın geminin yolunu kestiği görülüyordu. Bu balık Allah'ın emriyle buraya gelmişti. Yunus aleyhisselam durumu görünce gerçekte kaçak kulun kendisi olduğunu anladı ve hemen kendisini denize attı. Balık hemen Yunus aleyhisselamı yuttu, balığı da daha büyük bir balık yuttu. Allah Teala balığa Yunus aleyhisselama dokunmama emrini verdi ve "Yunus'u sana yem olarak vermedim, belki senin için de zindana attım, sen de emanet olarak dursun," buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Allah Teala balığa, "Senin mideni Yunus'a mescid ettim, orada ibadet etsin," buyurdu.
Yunus aleyhisselam 40 gün balığın karnında kaldı. Orada "La ilahe illa ente, sübhaneke inni küntü minez zalimin" diye tesbih ederdi. Bazıları 20, bazıları 7 ve bazıları 3 gün balığın karnında kaldığını söylerler. Bazılarına göre de sabah balığın karnına girdi, akşam çıktı. Doğrusunu Allah bilir. Nakledildiğine göre Yunus aleyhisselamı yutan balık denize dalmadı. Belki başını havada tutarak gemi ile yoluna devam etti. Bu suretle Yunus aleyhisselam hem nefes alıp verdi ve hem de Rabbini tesbih etti. Böylece karşıya geçince Yunus aleyhisselam kenarda karaya çıktı. Bunu gören gemicilerin hepsi imana geldiler. Karaya çıkan Yunus aleyhisselam orada biten kabağın yaprağının gölgesine sığındı. Çünkü kabak yaprağına sinek konmaz. Bu arada bir de geyik gelerek onu emzirdi. Bir melek de cennetten ona elbise getirdi. Yunus aleyhisselam meleğin getirdiği elbiseyi giydi. Sonra ağacı ve meyvesi bol bir köye gitti. Köy halkının meyvelere önem vermediğini, meyvelerin yere dökülüp yerlerde ziyan olduğunu görünce HazretiYunus, "Niçin böyle yapıyorsunuz, meyveleri korumuyorsunuz?" diye sordu. Allah Teala, "Ey Yunus, meyvelere acıyorsun da kavmine hiç acımıyorsun" buyurdu. Bunun üzerine Yunus aleyhisselam hemen kavmine döndü. Kavmi Yunus aleyhisselamın geldiğini duyunca onu karşılayıp şehre götürdüler. Ondan sonra Allah Teala kavmini kendisine iade etti. Nakledildiğine göre bir gün bir toplum Yunus aleyhisselamın evine gelmişler, bakmışlar ki Yunus aleyhisselamın eşi alabildiğine kendisine darboğazlık etmekte, Yunus aleyhisselam da buna ses çıkarmamaktadır. Buna şaştılar ve durumu Yunus aleyhisselamdan sordular. Yunus aleyhisselam da, "Hiç şaşmayın, ben Allah Teala'dan çekeceğim azabı bana dünyada çektirmesini istemiştim. Allah Teala da bu kadınla evlenmemi bana emretti. Ben de bunu aldım ve azabımdır, çekiyorum" dedi. Nitekim Hazreti Ali de, dünya azabı yaramaz kadın, ahiret azabı da yine yaramaz kadındır ve kadın kişinin cehennemidir buyurmuştur. Bundan sonra Yunus aleyhisselam Ninova'da yerleşti ve ölünceye kadar orada kaldı.